Merhabalar. Bu videomuzda değişik bir şey yapıyoruz. Ben bunu yapmadım daha önce diye hatırlamaktayım. Yeni aldığım ürünlere bir bakacağız. Zaten aslında çok böyle makyaj ürünleri falan değil de basic ürünler aldım. Bakacağız, göstereceğim falan yani. Bundan ibaret. <laughs> Bu arada garip bir başlangıç oldu. Ben hiç böyle video başlangıcı yapmadığım için değişik hissettim kendimi hiç konuşmadan böyle çat diye açmak. Neyse. Ben Çiğdem, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi Eve'den, Eve diye okunduğunu düşünmekteyim. Çok lazım olan şeyleri aldım. Bunun için girdim yani oraya. Golden Rose'un dudak kalemleri var ya, mat. 21 numarası. Ben bunu yıllardır bir arkadaşımla görmüştüm. Ondan sonra hep böyle kullanmaya başladım ve sürekli bitiyor zaten, lanet olsun. Birini kaybetmiştim en son. İşte iki tane almıştım da biri kaybolmuş. Diğeri de bitmek üzere. Böyle kaldı yani. <laughs> Bitti diyebiliriz ona. O yüzden bunun yenisine ihtiyacım vardı ve bayağı da uygun bir fiyattaydı. Bunu aldım. İkinci ürünümüz de kaş maskaram bitmişti. Hangisini alayım, hangisini alayım bilemedim. En son bunu görünce bunu aldım. Çok pişkin duruyor çünkü. Pastelin. Değil mi? Pastelin bu kaş maskarasını aldım. Bir sonraki ürünümüz bildiğiniz gibi bu süt ürünleri. <laughs> Saç bakım köpüğü çok böyle işe yarıyor. Bayağı iyi oluyor. Işık çok buradan vurduğu için şey oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Bu da zaten bitmişti bayağıdır ve uygun bir fiyattaydı. Yani iyi bir fiyatı vardı. Ve yapıştırma alanında da saçımızı falan topladığımızda çok güzel oluyor biliyorsunuz kızlar. O bayağı iyi oldu. Onun dışında böyle tatlı bir ayna aldım. Bu da çok uygun fiyatlıydı. Bayağı uygun fiyatlıydı. O yüzden aldım ve tatlı. Bu sıralar mora takım yazdan beri. <laughs> Bir de kese aldım. <laughs> Düz bir kese. Gratis'ten annemle beraber aldık. Onun da ürünleri var yani içinde. Ben onları da göstereyim. Bu zaten gratis. Ben burada yokken annem demişti bana. Gerçi bilmiyorum her mağazasında mı bu indirim var. Bayağı bir inmiş. Bayağı bir indirim vardı ve hala da devam ediyordu. Sanırım hep artık böyle mi olacak anlamadım. Bayağı indirimliydi, şok oldum bu arada. Her şey 20-30 lira falan. Yani her şey değil ama böyle yüzün altında ürünler çok hatta onu da düşündüm acaba yüzün altında ne ürünler alabiliriz gratis, öyle bir video çeksem mi diye. Neyse bir şeyler aldık. <laughs> Pastil. Tam şey yani <laughs> alınacak şey. Annem biraz da sağlık kısmından gitti. 20 mi 30 mu ne öyle bir şey düşüyordu. Çok mantıklı ve uygun oldu. Benim hiç yoktu bundan. En son artık en son uçak yolculuğumda aldılar her şeyimi. O yüzden şey, bu neymiş? Yumoş'un açık hava spreyiymiş. Ya ışık çok fazla parlıyor. Bunların hepsi yüzün altında ürünler bu arada. Bu da simli falan ya. Rengi falan da çok güzel bunun. Böyle. Neymiş? Bir tane üzüm çekirdeği maske aldım. Maskeler bayağı uygun fiyatlıydı. Çok ucuzlardı yani. 20-30 falan hep.
Hindistan cevizi yağı. Bunu çok merak ediyordum. Çünkü herkes kullanıyor kullanıyor, hani görüyorum. Bu sanırım ağzınızı temizlemek için kullanılıyor. Yani hep öyle görüyorum ben, çalkalıyorlar falan. Bunu deneyeceğim ve şeyini çok merak ediyorum. Gerçekten katkısı nasıl oluyor yani, yararı. Daha sonra ben bu Elips'in saç vitaminlerini çok beğeniyorum. Bunun pembesi E vitamini sanırım. Onu kullanmıştım. Çok da iyi gelmişti. Bu neymiş? Bu neyle anlamadım. Argan yağlıymış bu. Şimdi küçük küçük ürünlere geliyoruz. Bu şeyi, lip gloss'u çok uygun fiyata geliyordu arkadaşlar. 20-30 mu ne öyle bir şeydi. Yine bu. Bunun benim de bunum yoktu. <laughs> Böyle hani ucundan sıktığınızda böyle geliyor, böyle direkt sürüyorsunuz. O tarz bir lip gloss. Flormar'ın ne renk bu? JL 61. Bu rengi. Bir adet dudak kalemi. Yine aynı ojeyle aynı renk bu arada. Bu annemin biberiye yağı. Saç için mi aldı acaba? Ya ben biberiye yağını kullandım. Suyunu kullandım ve benim saçıma daha kötü şeyler oldu. Kepeklendi falan. C vitamini. <laughs> Bir adet kolonyamız. Dediğim gibi çok basic ürünler aslında. Pastelin 130 numarası. Ojeler çok uygun fiyata inmişti. Şok, şok geçirdim. 30 lira verdi yani. 30 liralar. Sarı ve siyah. Evet de. Alışverişimiz bu kadardı. Şimdi bunları denemeye geçelim. Evet, dikey formatında bayağı hepsini çektim ben bu arada. <laughs> Bütün açılışları orada yaptım. Şu an dudağımdaki kalem böyle pembemsi bayağı ve ben beğendim. Güzel duruyor yani. Bilmiyorum, bir tık da böyle esmerim ya. O yüzden rengini beğendim. Böyle bir kalem. <laughs> Böyle bir kalem. Bolis diye okunduğunu düşünmekteyim. Bolis'in şeyi 604 numarası. Bayağı iyi. Böyle bu şekilde. Ben beğendim. Şimdi diğer ürünlerimize hemen geçelim sizlerle de. Bunu silip geleyim. Yalnızca dudağıma biraz vazelin sürdüm. Aralarında en çok beğendiğimi de göstereceğim size. Bunu ben çok beğendim. Ya bilmiyorum hani daha şey olmuştur da. Deneyen insanlar da çoktur bu arada. Ben ilk defa deniyorum. Eğer benim gibiyseniz bayağı iyi. Şu görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Bu 121 numarasıydı sanırım. Evet, kakaolu. Buna bayıldım ben. Hemen böyle çok güzel bir renk veriyor ve tadı harika. Mecbur yiyorum biraz. Tabii biraz daha düzenli bir şekilde sürerim ama tadı ve kokusuna ben bayıldım. En çok ona bayıldım ama hem sürüşü olsun hem de böyle şey olsun bence çok güzel. Rengi. Ben beğendim, böyle bir tık daha yani açık bir kahve. Kahve tonu ya, tam işte toprak tonu yani. Toprak şeyi. Şimdi bunu sildiğimize göre sırada yine Boylis'ten. Bu da yine bir lip gloss. Lip gloss. Bu kaçıncı numarası? 266 bu. Ben böyle buradan yine bunun gibi sıkılıyor falan sandım ama böyleliymiş.
Yani ürün biraz sanki bol mu geldi bana? Sürme bence kolay değil bu arada. Sürüşü yani. Ben beğenmedim sürüşünü de. Kokusu falan yine güzel. Bu ne böyle gerçekten de şey meyve suyumsu yani. Bayağı parlıyor zaten, görüyorsunuz. Hepsi de aynı renklerde farkındaysanız. Öyle yani böyle bir tık kırmızının alt tonu böyle vişne gibi mi acaba? Öyle desek. Ben böyle bunu da bir silelim. Şimdi benim favorim olan ürünümüzdeyiz. Ben bunu dediğim gibi hep kullanıyorum. Bu Golden Rose'un dudak kalemi. Ben bunu çok seviyorum. Bir de bunların büyükleri var ya. Bak onu unuttum. Onun kırmızısını falan kullanacaktım. Şimdi bunu da önden bir vazelin sürdüğüm için bir tık kaygan ama mat bir ruj bu. Çamaşır makinesinin sesi geliyor. Bu da şu anda mesela onlar gibi durdu. O renkler gibi duruyor. Ama bir tık daha böyle şey, nasıl desem, mat olduğu için aslında daha iyi duruyor. Şu anda pek mat durmadı ama ışıktan da kaynaklı bir şey var tabii ki. Bu biraz daha onlara göre koyu bir renk. Yalnız makine uçuşa geçti. <laughs> Deneyeceklerim bu kadardı. Biraz gerçekten dudak ürünlerine ihtiyacım vardı ve çok iyi oldu bunlar. Ve bayağı da uygun fiyatlılardı işte dediğim gibi. Ve umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. İlk defa böyle bir video yaptım ve çok kısa olduğu gibi de geldi bir anda ama bakalım nasıl oldu bilmiyorum. Ben ilk defa böyle bir şey deneyimledim. Güzel olmuştur umarım. İstediğiniz bir şeyler varsa yine onları da deneriz tabii ki ve bu ürünlere bakmanın katkısı da olmuştur diye ummaktayım. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.